Selamun aleyküm herkese öncelikle. Bugün ünlü olmaya çalışıyoruz. Bakalım şu anki kendimi geçebilecek miyim? Böyle çok rahat geçeceğimi düşünüyorum. Klasik bir R N G oyunu diyoruz biz bu tarz oyunlara. Skibidi demişler bana. Bana skibidi diyorlar. <laughs> Çok komik kanka. Kanka aynen. Şimdi buradan upgrade yapıyoruz. Anlamaya çalışıyorum ben de. Şimdi buradan upgrade yapıyoruz. Paramız niye yüz cent? Burada free bir spin hakkımız var mı? Çevirelim. Para gelirse güzel olur bu arada. O Prada takım haki dostluk baki yok Emre var. Oğlum parama ne oldu benim? Bunları basıyoruz teker teker. Bunu da açınca şans gelecekmiş. Burayı mı dolduruyoruz? Uploadladım. Ogo, iyi izlenmeye başladık bu arada. Bastım. Oba, onda on geldi. Bir şey diyebilir miyim? Game Pass falan var mıdır? Game Pass'leri gir. Kedi. seksen beşe mini bir buzdolabı alıyormuşuz. Kıvırıyordum bu arada. Çok az izlendim mesela. Aa, otomatik yapıyor. Çok güzel. Komedi kategorisi. Hmm. Efsane para kazandırtıyor bir şey. Yani neye göre mor olunca güzel bir para kazandık. A S M R çok kötü para getirdi. Oğlum böyle tıklamam gerekiyormuş. Follower'ime instant cash. Zeki. Green screen'imizi aldık eve. Ev de bu yani kanka. Şurada. Meow sesi geldi. Rebirth diyor. Kanka ben niye kandırılıp dur? Şunu aldıktan sonra galiba rebirth da atabiliyorum. Ama şu an ben niye hiç para kazanamadan ilerliyorum? Pets. Sonra go ekleyince Pets go oluyor yani. Şimdi bak, değişik bir şey yok bu oyun içerisinde şu anda. Ama bunlar. Mastery beş, Mastery iki. yüz K istiyor bu da en düşük. Niye öyle oluyor bilmiyorum ama izlenmiyor şu an. Bura fullenince güzel bir cash atacak mısın bana?
Orası fullenince bana güzel bir cash atacak mısın? Şöyle parayı da bir sıfıra çek. yetmiş yediden kaça çıkacak? Pek de iyi para attığı söylenemez. Bin takipçiye özel. Nerededir bu? Evime asacağım onu. Bir de cash boost'um var ha. Odun. Odundan adamlar yapmış bu arada. O kadarını da düşünmüş. Ha bak, play butonumuz var burada. Benim play butonum <laughs> hala yok. Şu an oyun çok sade. İlerliyoruz ya sadece. Sadece diyordum. Bak o ne olacak şimdi? Hop gaming. Bak gaming yapınca. Oy. Çok kötü telaffuz oldu ama. Şimdi bunu aldım. Ne aldım? Bu ne? Taş falan eklemedim değil mi dışı? Bu. Ka kum. Ya aga kumara şey yapmış. Burası kırmızı olunca çok mu iyi oluyor? Bak ikidir gamer alıyorum. Işıklar falan parlıyordu. Ha bak yine parladı hafif. Bu yazı galiba mor olunca en iyisi. Bak gri geldi, olmadı. Gri geldi. O gri değil miydi oğlum? Mor bir şey, çok iyi bir şey gibi. Şimdi şansımızı arttırdık ve dört bin abone istiyor. Her şey tamam. Reward'lerden de on beş paran ne yapacaksam artık. Evdeki her şey tamam. Ben bu kapıyı kapatabiliyor muyum mesela? Bir saniye. <coughs> Fatih'in ordusu gezer atla. Bizimkisi X-Max'le. Oğlum bu ne, ben sabah kadar bir iki K olsun keseriz videoyu ya. Editleyeyim biraz. Hangi verilere inanacağız biz şimdi? Tamam ben burada keselim. Aa burada yazıyormuş lan ne zaman ne kadar para aldığımız zaten. Ben burada bir keseyim babuş. Devam ederiz. Evet bak bıraktığım yerden geldim. Rebirth'ı atıyoruz artık. Rebirth attım ve garajım artık iki kapılı oldu. bir dolara güncellememi yapayım. Işığımı aldım. Işıklar yukarıda. Şimdi ben ne elde etmiş oldum? Elde etmiş oldum. Daha çok şeyler geliyor galiba. Paralar. Bu masayı da alalım. Oo, tam bir gamer masası oldu bak. Ha, benim ev. Bu arada evimi kötülemek istedim.
Sanda benimki çift monitör değil ya yani. O yüzden zaten şöyleyiz ya. Açabiliyorum arkadan. Çift monitör olsa niye öyle bir derdim olsun ki? Şimdi şuraya dolap aldık. Okey. Şunları okuyarak gideyim bence. Efekt diyor. Ne efekti? Multiplayer efekti. Hepsinde yazıyor. otuz dolarmış. İyi bir şey çıksın da şuradan. Allah bilir bunun çekimi ne kadar sürecek. Aga iki dolar ne, ne aldım? Halı. Okeyiz. Aa, play buton. Oo, follower'ım sıfırlanmış. Sıkıntı. Sıkıntı. Bunu hemen editleyip atmam lazım bugün. Değil mi? Saat kaç? Ha yok yok, Petsko'ya atayım. Petsko'dan sonra. Tamam. Ee, Salı gününün videosunun infosu geliyor hızlıca. Yani bundan sonraki videonun infosu. Bu arada dolap aldım. Aa, bununla sarı. Sarı. <laughs> Sarı. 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 Bak infoyu vereyim mi? Bak direkt Minecraft değil. Parama ne oldu? Al. Sarı. Sarı. Yine sarı. Bunun içini doldurduk. Green screen aldık. Şuralara bir şeyler almışız. Oğlum ne oldu lan birden? Allah'ım. Ya buradan niye miyav diye çıkarsın ki ya? İzlenme boost'u gelmiş. E izlensem ne oluyor? Adamlar like atmıyor ki anasını satayım. Mor. Oo! Oo! En iyisi mor bu arada. Aga. Oha, yirmi beş V R headset. V R'a geçeceğiz buradan. Ha bak bu geldi. Şurada kupalar var. Aa, Paint Garage. Kupa! Kupa! Wow! Wow! Leyla. Aa. Her şey aslında buradaki renge bağlıydı.
Roblox. Ben bir şey aldım. O nerede? Konsol aldım. Sadece kolu var ama. Bu da konsolun kendisi olsun lütfen. Bana pişmiş var ya seni bu kemir. Şuradaki renk de önemli gibi, bakalım. Gri. Yani niye gri geldi? Yeşil. Gri. Bir mor patlatıyorum. Pat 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 yapıyorum şöyle mor. Ben bunu aldım. Bu ne? Ya. Would you ass amazing. Amazing. Wow, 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 wow. yüz K'da mı geliyordu ya? yüz K'da mı geliyordu plaket? Mor gelsin hacı. Mor en iyisi. Sarı geldi bu arada. İyi iyi, sarı da iyi, beş yüz kazandırdı. Oğlum on bir K kazandırdı az önce. üç yüz oğlum, iyi para kasıyoruz şu an. Bak yine üç yüz gel. üç yüz demek ki artık çerez bir para benim için. Ki bence de öyle olması gerekir. Bak adamların binası var ya. Ya ne yapacağız? Bekliyoruz biz de böyle. Hele bir, şu an mor gelir mi? Cık, gelmedi. Ne yapayım kanka, kaydı keseyim burada. Çünkü bir şey gelmiyor. Kaydı keseyim. yedi buçuk K'da açalım, on K'da açalım, on ikide, yirmide, yirmi beşte açalım. Bir de Rebirth'te açalım, bitirelim. Bu üçüncü kayıt. Bak üçüncü kez giriyorum kayda. yetmiş beş K para kastım. Direkt her şeyi alıyorum bak. Aldım. Rebirth'ı asıyorum. Eve geçtik artık. Öyle deyince de. Plaketler üst katta yüksek ihtimalle. Plaketlere bakalım. Hala tek bir tane plaketim var ya. Yarım saattir bunu kasıyorum.
İnceleme videosu olarak bırakalım biz artık burada bence. Dozunda. Bunu da basayım gitsin. Dozunda bırakalım. Sizin görüşlerinize göre de devam ederiz. Görüşmek üzere diyorum efendim. Bay bay.